Merhaba arkadaşlar, bugün GregTech New Horizons'ın galiba seksen dokuzuncu bölümündeyiz. Bu bölüm Clean Room'umuzu taşıyacaktık. Yaptım malzemelerin çoğunu. Kurulumuna geçelim. Diyotlar. Ee, high voltage diyotum nerede? Burada. Bir tane, ha tamam, onu unutmuşum, onu yaparız şimdi. Tamam, bunlar işi yok. Tamam. Şimdi elektrik girişleri çıkışları şuradan olacak. Bu ne diyot? Oradan olmaz ama dur. Önce bir dış kabuğunu yapalım. Plascrete'le. Biraz sakat oldu. Tamam, ben onu sonradan hallederim. Bu tarafta high voltaj olsun diye düşündüm. Bu tarafta da medium voltaj. Enerjisini de tam buradan alsın. Tamam, hiçbir şey gerek kalmadı şu an. Doldurmam lazım. Bölüm arasında yaptım tüm her şeyi. yüzde doksan dokuz ihtimalle bir tane şey unutuyorum zaten. Onu da maruz görün. Şeyi kırdım. Diğer taraftakini, o bayağı uzun sürdü. Kapı verelim. Kapısı buradan olsun. Tamam. Ee, Maintenance, gradient bunlar lazım. Umarım yeterli olur. Planlamama göre yetmesi gerekiyor. Yetmezse videoyu durdururuz. Geri gelir yaparım. Camları falan da hesaba katmadım. Cam falan yaparsak bu arada kesin yetiyor. beş tane kaldı, yetmesi gerekiyor. Tamam, yetti. Bir tane umarım çıkar. Fazlasıyla çıktı. Çünkü hesabı ben şeye göre yaptım. Ee, bir de sürüm iki nokta altı olduğu için bunu dikdörtgen de yapabiliyorsunuz.
Bunu da koyunca incomplete structure gitti. Kocaman bir oda. Ben buna cam yapsam mı? Sonradan karar veririz o işe. Şimdi içini nasıl dolduracağız? Şurası high voltage. Bir kablo geçecek. Şuradan sen geçemezsin, sen yanarsın. Şuradan bir kalın kablo. Circuit Assembler, Precision Assembly, Advanced Cutting Machine. Şöyle elektriğini veriyoruz. Şimdi Cutting Machine burada olacak. Engraver burada olacak. Yok, Engraver. Bunlar yan yana olsun. Şurada çıkış vereceğiz. Ya da çıkışı buradan verelim. Hepsinin çıkışı ortak olsun. Kapıya sıkıştım. Door stuck. Olduk. Bunları bir sökmem lazım. Crowbar'la. Şimdi burasının da inşaatı bitmedi. Bu giriş noktası, yani bu importlaması gerekiyor. Web driver'ım da çantadaymış. Buradan da burası çıktı değil ya. Bilemedim çıktıyı nereden alsak. Buradan alalım. Hem cam koyarız ortaya. Tamam. <laughs> Oyun dondu. Geri geldi oyunum. Tamam.
Tamam, şimdi kabloları kaldı. Şuraya da şey almamış mıyız? Bu arada bunun yeri ileride değişebilir. Bir tane daha engraver koyarsam. O değil lan. O da patladı şu an. Circuit Assembler da buraya. Bu high voltage hali. Kablolamasını halledelim. Kablom yok. Her zamanki gibi. Ben biraz Reinforced Glass da yapayım. Onları yapıp geliyorum. Geri geldim. Şimdi buraya kurulumunu yapalım elektrik sistemi. Buraya şeyler geliyor. Neler? Jeneratörlerimiz, iki tane combustion engine yaptım. Bölüm arasında elektrik burada üretiliyor. Şimdi nasıl bir yolla vereceğiz onu? Transformatörlerin hepsini şey yaptım. Bir dakika. Ver, ver. Medium voltaj transformatörü şöyle koyuyorum. Sonra low voltajı böyle koyuyoruz. Burası girişi ya. Böyle yapıyoruz. Direkt girişi verdik. Burası high voltajın girişi. Wire cutter'la yapacaktık. Tamam. Bir de seni bağlıyoruz. Seni de şöyle bağlayalım. iki amper şu an. Burayı da bağlarsak tamamlanıyor. Yukarı nasıl çıkacağız dersiniz? Dört tane merdivenim vardı. Bunları şeye çıkmak için aldıydım. Yapacak bir şey yok. Tamam, şimdilik şu sandığa koyalım artan şeyleri. Bir de camları nereye koyalım? Şuraya koyalım. Cleanroom be. Sonunda be. Ee, lag var. Ee, burada da şey olacak. Ee, burası boş kalacak. Yukarıdan gideceği için.
Sen de boşsun. Bir şuraya nereye koyarsak simetrik oluyor, buraya. Bir de buraya koyalım şimdilik. Köşelere koysak hiçbir şey değişmez, oradan girdi falan veririz hatta. Ee, bilin bakalım neyi unuttuk. Item pipe. Onları alalım. Bölümü uzatmaya çalışıyorum, çaktırmayın. Bölümü başlattım değil mi? Evet. Ee, bugün planlarda I V circuit board yapmak var biraz. Item pipe, tin item pipe. Slightly larger chest'leri de kullanacağız birazdan. Lan bir stack verdi. Gold Beach ya. Yani fark ettiyseniz bu binada doldu. Sıra bu bina. Niye buralar boş diye sorarsanız birkaç şey öğrenirsiniz. Bölüme. Burası çıktı yere. Mantıken bu buraya çıktı verecek. Item auto output, item auto output. Lübü yok sadece. Yani. Yani buna epik bir şey sistemi de yapabiliriz. Girişte filtrelamasyon sistemi de yapabiliriz şöyle. Ama çıktığı <laughs> oraya götürmesi bayağı uzun sürecek. Şimdilik pas geçiyorum. Bu böylece buranın çıktısı oldu. Buraya şuradan giriş yaptıracağız. Normalde şöyle şöyle çekip buradan çıktı verip şuraya filtre koyup bunu filtreleyip yaparsanız daha mantıklı. Ama ben üşendim. Şimdi sadece bunun tamiratı kaldı. Wrench, wire cutter, solder atamadık çünkü soldering iron'ımı koyduydum. Ee, hammer, file, soft mallet'ım burada.
Galiba her şeyim var. Screwdriver, solder, hammer, soft hammer. Ee, şimdi chisel'layalım bir şeyleri. Bakalım. Bu şu an yavaş yavaş kendine gelecek. Böyle garip duruyor, farkındayım. Ee, ben mainframe için gereken malzemeleri toplayayım. Sonra geri geleceğim. Geri geldim biraz bir şeyler yapıp. Şimdi medium voltage circuit'ları atıyoruz. Bunlar olurken şurada garip bir şey var. Bunları deneyeceğiz. Yani şöyle bakınca kötü duruyorlar ya. Ama stacklenmiyorlar. Bunlara da benzemiyorlar. <laughs> Rengi niye benzemiyor bunun? Böyle şeylerle kaplayacaktım da rengi benzemiyormuş. Low voltaja benziyor mu ona bakalım. Ona göre deleteleyeceğim hepsini. Bunlar benzemiyor lan. Neyse ben bunları deleteleyip geliyorum. Taş circuit'ları da yapmak için malzemeleri getirdim. Bunları da atacağız. Biraz da lubricantla soldering iron yaptım. Lubricant'ı da şuraya bırakalım. Sen, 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 sen. Bunlar yapılsın. Workstation'lara yapacağız. dört tane. Geliyorum hemen. Geri geldim. E V circuit'ları atacağız şimdi. Unuttuğum bir şey yoksa tabii ki. Sen, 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 sen. Sen bir de circuit board dört tane. Circuit board'u unuttuk. Onun dışında sıkıntı yok. Bir de garip bir şey deneyeceğim.
Yok. Bu olmadı. Bu. Ya şeye doğru kapanması çok kötü duruyor değil mi? Continuous yani devam etmediği için kötü durdu. Biz dışarı kaçalım. Neyse biraz deneme yaptım. <laughs> Güzel gözükür mü diye. Yok. E V Circuit'tan sonra sonunda mainframe yapıp bölümümüzü bitirebiliriz. Bunun için otuz iki tane. Tamam, onları da attıydım. Fazla attıydım. on iki tane coil. O coil'lerin yarısı pişti. Onları getirelim, zaten seksen saniye bir craft'ı var. Başka istediği dört tane alüminyum istiyor toplamda. Bir tanesi. Onları da craftlamamı izleyin yani. Ya izlemeyeceğim deyip ileri de sorabilirsiniz. O, o da güzel bir şey. Ya orası güzel durmuyor diye bir şeyler denedim de olmadı. Yani ikiye bölünce dümdüz oluyorlar ama devamlılığı yok coil'lerin. Yani onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Gidip coil dosyasını editleyecek kadar da delirmediğim için şimdilik yapmıyorum. <laughs> Ha, bir şey gelmedi. Tamam. Bunları da nikel zinc ferrite yaptım. O da kolay bir craft'ı var. Nikel, zinc ve dört tane demirden nikel zinc ferrite yaparsanız daha ucuza craftlayabiliyorsunuz. Mainframe için bu ne lan? Biz yirmi dörtlük craft'ını yapıyoruz. Tamam, o zaman ben bir yirmi dört tane bakır ısıtıp geliyorum. Onu unuttum. Craft'ımız bitti. Bir şey craft'ı. Enhile, anhile edilmiş bakır kablolarımız bitti. Geriye şu, şu, Ee, ne gerekiyordu? on iki, yirmi dört, yani kırk sekiz tane bundan, yirmi dört tane bundan. Başka ne lazım? Bir de otuz iki tane RAM. Tamam, bunları da atarsak ama bunu atacağız. Dur, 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 dur. Ve mainframe'imiz sonunda hazır olacak. Umarım. I V circuit. Acı çektik. <laughs> Yaptık ama. Ha, bunlarla da ne yapacağız derseniz bunu yapacağız. Bunun için buraya dört tane high voltage circuit, on beş tane şuraya high voltage gerekiyor. E V'leri çıkartırsak kaç gerekiyor? sekiz tane. Dur, daha mı fazla? üç tane şey, bir tane E V gerekiyor. üç tane E V. üç tane de dokuz tane de şey gerekiyor. Şu kolay bir şey. Bunlar da kolaydır. Energetic alloy'um var. Wet concrete'im de var. Bu yapılır. Kolay bir şey. Uzay yarışına geçeceğiz. Buradan da bunu alacağım bu arada. Diğer circuit hiçbir şey yaramıyor. Niye bu kadar excited oldum bilmiyorum. Çünkü çok iyi bir şey çıktı aslında. dört tane. Aa, bayağı iyi lan. Değdi. Ee, bunlara da geçmek istiyorum yani. Bunu yapmamı engelleyen hiçbir şey yok diyecektim. Yalan olur. Nitrojen gazı oraya atmam gerekiyor. Bir tane Kanthal High Voltage Blast Furnace mi yapsak yakın zamanda? Bilemedim. Yani şu mainframe görevini alabiliriz aslında. Mainframe'imiz çıkamıyor ki oradan. Burada bek Camlar da çok epik oldu.
Yani clean room'umuz böyle. Ne oluyor lan? Yağmur yağıyor. Ha, biraz bitiremedim binayı. Burası gibi. Şurası açık bunda da. Ama şey kapalı yani. Ana bölüm kapalı. Kullanılan bölüm. Base'i de ne tarafa genişleteceğim derseniz ya buraya gideceğiz. Petrol değil, circuit içi için. Şu yukarıya petrol alanları yapabiliriz. Bir daha şöyle yiyebilirim ben ileride. Ee, burada kaç bölümdür ore proses yapacağız diyoruz. Hala yapamadık. Ore prosesi buraya yapabiliriz aslında. Gidelim, olmuştur herhalde. İki tane mainframe. Lootbag alacağım. Wafer kolay, bu da kolay. Zaten istemediğimiz nitrik asit. Bende otomatiği var ya, kötü oldu. Neyse, mainframe açtığımıza göre artık Space Race'de gözüküyor. Bunun için bu gerekiyor. Bunun için bu gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için kompresöre dokuz tane Nether Star atacağız. Yahoo! Hayat bitti. Kurtarın beni. Hatırlarsanız bir bölümümüz buna gittiydi Nether Star için. Burada dokuz tane. Kompresör. Gel bakalım. Bunu da yapıp bölümü bitiririz. Yani Nether Star. Yani şu quadruple pipe'ları anlayabilirsem güzel olacak. Aha geldi. Bu bir şey. Eşeğim bildiğin. Utanç duyuyorum bu bloktan. Nether Star foil. Wire da varmış. Şaka gibi. İyi bari pipe'ı yapıl Pipe'ı yapılıyormuş. İstesek yapabiliyoruz bir de. Ama üç tane. Neyime yarar? Çok O P. Kesemedin mi hala? Bunların altı tanesi gidiyor. üç tane elimizde boşa kalıyor onlar.
Neyse bana <laughs> petrol yapımı gö- Dı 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 dı. Nether Star'larımızın hepsi gitti. Sırada bir sonraki bölüme, bölüm başına kadar ben buradaki gereken şunlar kolay. Bunların hepsini yaptık zamanında. Şunlar Red Alloy tamam. Diamond Glass kolay. Stainless Steel kolay. Bu, bu acayip basit. High voltage şeyler gerekiyor. Circuit'ların hepsini ben yapacağım bölüm arası. Bir sonraki bölümde o zaman görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki bölümde uzaya çıkmasak da workbench'ini yapıyoruz. Görüşürüz.